Kırmızılıyı ver, gerisini alma.
İkisi de senin olsun be.
Valla.
Tamam.
Lan.
Gönlümden koptu.
<laughs> Sanki başladı.
<laughs>
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez oğlum?
Açsın da bir çay içersin bizde bu.
Ver abi ver.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Kolay gelsin. Hep burada mısın sen?
Yani bakalım. Allah nasip ettiği kadar.
İyi hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hani kasklar nerede? Kaskınız nerede?
Arkada biri de önde bak.
Ama kafaya takın abi.
Eyvallah eyvallah.
Oo, Saadettin coştu.
TV bular gibi olur.
Teletabi gibi.
Evet evet.
Ha. <laughs> Teletabi.
Teletubbies.
O zaman bir selam ver. Yakaladım sizi.
Bugün kaçırdık burun farkıyla ya.
Bir de tersten girdin ya.
Ben kaldırıma çıktım.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Gördüm gördüm.
Ya ne yapacaksın ya? Bu İstanbul trafiği böyle yani.
Veya ne yapayım? Çalışıyor mu kamera? Kamera çalışıyor mu şu an? Yanıyor mu?
Evet. Onu silme de beni çektin ya.
<laughs> YouTube'a vereceğim seni, YouTube'a.
Köprüden çek geçerken çek de haberim yokmuş gibi çek ama.
Haberin yokmuş gibi.
Only you can make all this world seem right.
Çok ciciler ya. Avrupalı insan başka ya.